Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, è il nostro eroe. Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, tra cielo e terra, Mohican ti guiderà se credi in lui. Mohican, Mohican.
General Webb'in yolladığı ve Henry Kalesi'nin yardım istediğini yalanlayan mesaj Magva'nın eline geçer. Kuryenin ölmeden önceki son arzusu Hawkeye'in Albay Munro'yu bu konuda bilgilendirmesidir. Fakat bu hikayeye kimse inanmaz ve Hawkeye hapse atılır. Katliam.
Mohican, Mohican.
Hadi çabuk, şu topu hemen ateşleyin. Ateş! İki derece doğuya. Ateş! Ne oluyor? Gözlerime inanamıyorum.
Allez vite! Mettez qu'est-ce qu'on en place.
Doğuya! Doğuya! Hazırlayın! Ateş! Ateş! Tekrar doldurun çabuk! Hadi hazırlayın!
Allez mes gosses!
Binbaşı Duncan.
Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Aman Allah'ım.
Duncan. Yoksa yaralandın mı?
Hayır Alice, ben gayet iyiyim, merak etme.
Sonunda onu asacaksın değil mi?
Cora, fitne çıkarmak ölüme götürecek bir suçtur biliyorsun.
Bize bu savaşı kaybettirecek olan bir avuç yerleşimcinin yokluğu değil.
Ne zamandır bir savaş uzmanısınız sorabilir miyim küçük bayan acaba?
Binbaşı Duncan, bunun sonu şeytanlıktır.
Cora!
Alice tamam, izin ver devam etsin.
Küçüklüğünden beri keçi gibi inatçı ve öfkeli. Yine de bu konuda onunla aynı fikirdeyim Duncan.
Alice yapma.
Senden arkadaşlığımız adına babamla araya girmeni ve Hawkeye'in hayatını kurtarmanı istiyorum.
Gelin binbaşım.
Albayım.
Neler rapor ettiniz? Şu andaki durum nedir?
Montcalm toplarını her zaman olduğu gibi şafakta geri çekti efendim.
Seni kurnaz tilki seni. Bize daha yakın siperler açabilmek için geceleri saldırıyor anlaşılan.
Evet, aramızda ancak yüz seksen metre kaldı efendim.
Allah'ım, o uzaklıktan havan toplarıyla bizi yok etmeleri an meselesi. Beklediğimiz yardım gücü nerede kaldı?
Yarına kadar ulaşamadıkları halde sonumuzun gelmesinden korkuyorum.
Aman Allah'ım, ailem burada. Cora kendini kaybetmiş durumda. Neyse ki Alice hala soğukkanlılığını yitirmedi.
Efendim bence o çok cesur bir kız.
Doğru, cesareti vatan sevgisinden kaynaklanıyor. Bu toprakları eminim canı gibi seviyor.
Ben de aynı kanaatteyim efendim.
Çok güzel, şimdi işinin başına dön bakalım.
Albayım.
Evet, binbaşı söyle ne oldu?
Özür dilerim, çok önemli değil efendim.
Evet Duncan.
Bu mümkün değil Alice, özür dilerim.
Allah'ım hayır, zavallı adamı asacaklar mı yani? Sana yalvarıyorum, buna izin veremezsin. Babama git lütfen.
Yeterli olmaz. Hayke'ye nasıl bir riske girdiğinin farkındaydı bence.
Ama o bunu hak etmedi. İstihkamımızı savunmak için kaldı.
Ya da başka bir nedenden dolayı.
Sen neyi ima ediyorsun?
Bana sakın masum taklidi yapma. Sen de iyi biliyorsun ki senin de orada bir kusurun vardı ama kabul etmiyorsun bunu.
Binbaşı Duncan, bu ne cüret?
Sonuçta hiçbir şekilde hayatı için ona yardım edemem.
Ah, ah.
Binbaşım, mahzunlaştınız. Mesele nedir? Yerinizde olsam bu görkemli günde daha iyi hissederdim. Tam bir masum katletmelik. Hıh. Alice?
Cora, öldürecekler onu. Allah'ım onları bağışla lütfen.
Ne bekliyordun ki? Bir daha asla onu görmek istemiyorum, asla.
Lütfen öyle söyleme, yalvarırım.
Alice, insan hayatında bazı kararlar kaçınılmazdır.
Ateş!
Ateş!
Hemen topların başına geçin. Ateşe hazırlanın.
Allah'ım, sonumuz geldi.
Hey. Beni dinle asker. Bir an evvel buradan uzaklaşsan iyi olur, yoksa sonun kötü olacak.
Eğer kafana bir kurşun yemek istemiyorsan sus.
Asker, buraya gel ve bize yardım et çabuk.
Fakat ben...
Revirin çatısı çöktü, tamir edelim.
Ha, hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Ve sen de gitmiyorsun.
İyi görünüyorsun. Durumun nasıl?
Yeterince iyi. Sonunda beni canlı görmeyi arzulayan biri çıktı.
İşte Betsy, onu özlediğine eminim.
Baksana Havke'ye. Ateşlerin arasından sıyrıldın ama şimdi onların üzerinden atlamalıyız. Arkadaşlar, ateş bir şekilde bizi engelliyor galiba.
Ha, lütfen beni buradan çıkarın. Ne isterseniz yaparım. Yeter ki burada kalmayayım. Beni çıkarın.
Bu korkunç.
Hedefini yüksekten vuran ilginç bir topları var.
Herkes eğilsin.
Hadi.
İşte oradalar.
Neden iki ayrı ateş görüyorum?
Efendim, bu bir havan topu. Önce hazırlanıyor ve iki seferde ateşleniyor. Efendim, sizce bir silahla ne yapılabilir? Adamlarımız çukurları bunlarla kazıyor ve pek zarar verdikleri de söylenemez. İnanması zor değil.
Hmm.
Orada çabuk olun.
İnanın bana, bunları görmeseydim asla inanmazdım.
Yolun açıldı. Artık gitmen lazım evlat.
Sen de biliyorsun ki geri dönüş yok. İyi ya da kötü sonuna kadar burada beraberiz.
Ya dinleyin, sanırım top ateşi sesi kesildi.
Aşağıda beyaz bir bayrak var.
O bir aracı, anlaşma yapmak istiyor.
Monseigneur le Colonel de la part du General Montcalm.
General Montcalm'a söyleyin, davetini kabul ediyorum. Yarın gün doğumunda.
Albay Munro, sizi savaş alanındaki soylu ve cesur rakibim olarak bilmişimdir. Sizinle tanışmak benim için bir onurdur.
Teşekkür ederim general. Ben de aynı şeyleri hissediyorum.
Kralınızı efsanevi savunmanızla onurlandırdınız. Şimdi insanlığın sesini dinlemekle yükümlüsünüz.
Yani kaybettim ve teslim oluyorum demek istediniz.
Kalan savunma gücünüzü inceledim. Ve bu belirsiz durumunuzdan artık haberdarım.
Bakın, olaya bakış açınız çok dar ve yetersiz. General Webb'in adamları geldiğinde rapor vermekte zorlanacaksınız.
Ancak Magva bu hamleyi durdurmayı başarmış. Eğer okursanız kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Buyurun.
Efendim, bu Webb'in imzası.
Yardım falan gönderdiği yok. Bir de teslim olmamızı önermiş. İhanete uğradık Allah'ım.
Fakat efendim hala şerefimizi ve kalemizi koruyoruz.
Teşekkür ederim. Bize hala iyi birer asker olabildiğimizi hatırlattığın için teşekkür ederim Duncan. Pekala general. Görüşmemiz sona ermiştir.
Lütfen durur musunuz? Size son birkaç şey daha söylemek istiyorum. Acil karar vermeden önce bitirmeme izin verin lütfen.
Pekala general, devam edin.
Bakın, kaleniz bir şekilde bir şekilde yok edilecek. Ancak size hiçbir ayrıcalık tanınmayacak anlamına gelmesin bu.
Bayraklarımız ne olacak general?
Onurlu bir biçimde sizinle birlikte İngiltere'de kalacaklar.
Ya silahlarımız?
Onlar sizin zaten. Kimse sizin kadar hak etmedi onları. Şuna inanmanızı istiyorum ki bu gösterinin sonunda onurunuzdan ödün vermemiş olacaksınız.
Adamlarıma danışmak için sizden izin istiyorum.
Elbette, rahatınıza bakın.
İnanın bugün görmüş olduğum iki şeyi kesinlikle hayal bile edemezdim.
Albayım.
Arkadaşına yardım etmekten korkan onursuz bir İngiliz subayı ve hakkıyla kazandıklarından bile ödün verebilecek kadar şerefli bir düşman.
Hadi kaçalım.
Hmm.
Dora, çıldırdın mı sen?
Burada kaldığım takdirde çıldırmış olurum.
En azından bunu yaptığınızdan babamızı haberdar et lütfen.
Aa, sana hiç mi güven vermiyorum? Ondan korkan bir tek sen kaldın.
Sanırım bu Hawkeye'ye adaletsiz davrandım. Duncan, lütfen onu serbest bırak.
Maalesef bu artık mümkün değil efendim.
Ah!
Teslim olsak da alnımızın akıyla çıkıyoruz bu işin içinden. Onurumuz hiç sarsılmadan efendim, merak etmeyin.
Şeref, sadakat, bağlılık, bunlar bugüne kadar hayatımda hep birer ışık olmuşlardı.
Albayım.
Lütfen beni biraz yalnız bırak Duncan.
Nasıl isterseniz efendim.
Oh.
Bu beyaz adamın savaş tekniği çok ilginç. Hiç kan dökmek yok, yalnızca bir düzine kelime.
Fransızlar ve İngilizler savaşı bırakıyorlar. Bu güzel bir sonuç Magua.
Magua Tomahawk'larla çok çok kan döktü. Yalnızca bu kırmızı renkle sonuca ulaşabilir.
Ben bu kararı verirken çok ciddiyim. Fransa'nın onuruna leke süremezsin, tamam mı?
Magua'nın köyü yerle bir edildi. Tüm kardeşleri, ailesi, hepsi birer meşale gibi yakıldı. İngilizler yaptı bunu. Magua onların kalbini hala atarken yiyecek. Fransız barış istiyorsa bunu alacak ama Magua bu gece gidecek. Huronları da yanına alacak.
Aa, olamaz.
Duncan, kızlarım nerede, göremiyorum onları.
Askerlerle birlikte arkamızda takipteler efendim, merak etmeyin.
Güzel. Şimdi General Montcalm'ın yanına dönüp bu onuru paylaşalım.
Bütün olanlardan sonra gelmeyecek misin? Bu ne anlama geliyor?
Babamı öylece terk edip gidemem Unkas.
Ondan nefret ettiğini sanıyordum.
Öyle sanmıştım. Fakat yanılmışım. Açıklaması çok zor ama şu anda bana ihtiyacı var. Buradan gidemem.
Anladım. Öyleyse diyecek başka bir şey yok zaten.
Unkas!
Oh.
Tamam o halde kendine iyi bak ve dikkatli ol.
Hoşçakalın Bay Hawkeye. Sizi tanımak gerçekten güzeldi. Umarım güvenli bir yolculuk olur.
<laughs>
Tekrar görüşeceğiz profesör.
Elveda arkadaşım. Bu kısa zaman için bile olsa.
Eminim şu an hayatımın en büyük hatasını yapıyorum.
Bir an gelir, bazı kararlar kaçınılmaz olur Cora. Bunları sen söylemiştin.
Albay.
Henry Kalesi sizindir General Montcalm.
Beyaz adamlar çıldırmış.
Bu da neydi?
Bilmiyorum. Arkadan yerlilerden geldi efendim.
Ateş açın!
Hemen sıraya geçin. Sırayı bozmayın.
Cora! Alice!
Ateş! Sırayı bozmayın dedim.
Kaçın bayanlar, kaçın. Hadi kaçın.
Profesör, iyi misiniz?
Oh. Her şeyin bir zamanı var. Sözlerinde, eylemlerinde.
Çok başarılı bir saldırıydı kardeşim.
Hmm.
Bir tanecik kızlarım, nerede onlar?
Onları savaş hattından hemen uzaklaştırmalıyız albay.
Ha. Oh.
Onu rahat bırak alçak.
Hmm. Ha. Ha. Hayır. Ha. Hayır. Magua seni bugün öldürmeyecek. İngilizlere söyle, torunları Huron olacak. Yarın kız kardeşin benim gelinim olacak. <laughs>
Yo, hayır. Olamaz bu Kora.
Oo, durun!
Oh, oh, oh hayır. Hayır.
Allah'ım, bu alçak gönüllü kulların bunu hak edecek ne yaptı?
Baba. Aa, baba. Baba.
Unkas. Onu unutmak zorundasın.
Asla yapmayacağım. Ya sen? İçin rahat mı?
Hayır ama yapmam gereken şeyi biliyorum.
Bu kızıl çocuk karar verebileceğini sanıyor. Kafanda ne var senin? Bunu en kurnazlar bile yapamaz.
Belki de ama en azından kendimi kandırmaya çalışmıyorum.
Sadece zaman gösterebilir olacakları. Bizim için karar verir. Evlatlarım ferahlayın, eve dönüyoruz.
Mohikan, Hero. Mohikan, Freedom. Mohikan, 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 Hero. Mohikan, Freedom. Mohikan, Hero. Mohikan, Hero. Mohikan, Mohikan.